Rüyada ayı avcısı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ayı avcısı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ayı avcısı görmek. Rüyada ayı avcısı rüyada ayı avcısını görmek, cahil kimseleri ve şarkıcı bir cariyeyi terbiye eden kimseye, yahut söz ve fiiliyle veya oyun yeri gibi haram kazanç sahibi bir kimseye delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.